Vıy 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 vıy, sen ne diyorsun, ye yemeğini.
Bıktım senden. Defol hayatımızdan.
Kız yemeğini ye, şu benden uğraşma kız.
Yeter artık. Düş yakamızdan.
Git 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 git, sana yazıklar ola.
Asıl sana yazıklar olsun koca karı. Tüh!
Fu sana nalet ola. Görüyor musun, saçlarım bembeyaz etti.
Bir tarafta karım, bir tarafta anam.
Saçlarım 3 ay davardı, bu domuz kızı ne diyordun daldın?
Ana öyle deme, ben seviyorum onu.
Bu saçlar nasıl beyazladı sanıyorsun sen la?
Nasıl beyazlamış koca karı? Söylesene be.
Senin yüzünden beyazladı domuzun kızı. Üy, bu kız beni yedi bitirdi.
Yeter artık be, yeter. Ana, canım anam, affet beni. <laughs> Ben sana iyi bir evlat olamadım. <laughs> Ben şimdi icabına bakacağım, sen hiç merak etme. Gel buraya, gel çabuk, ben sana günü gösteririm.
Allah seni belanı versin.
Demek sen benim annemin saçlarını beyazlatırsın ha. Kapı çeneni, otur şurada, otur şurada.
Aferin oğlum, demek bırakıyorsun karıyı.
Yok anne, Mehmet sana beyaz saçlar için kapatıcı şampuan aldı.
Ne aldı, ne aldı?
Şampuan anne, pigment şampuan. Artık Olya'yla rahat rahat tartışabilirsiniz. Birbirinizin başının etini yiyebilirsiniz. Saçlarını rahat rahat beyazlayabilir. Çünkü bu şampuan beyazlığı 10 dakikada kapatıyor.
Kız bu kafama çaldığınız neyin nesi kız?
Bu Jaja Kozmetik'in saç pigment şampuanı.
Jaja Kozmetik Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı bir şampuan. Bu hem şampuan hem saç bakım kremi hem de saç diplerini komple boyuyor. Üstelik 10 dakikada komple kapatıyor.
Ben iyice etti saçlarımı baksana. Gelin gel başımın etini ecuk daha ye domuz.
Bana bak lan koca karı. Ya da sen gideceksin bu evden ya da sen gideceksin bu evden.
Anneciğim sen rahat ol, rahat ol. Jaja kapatıcı elimizde. Bu hem erkekler için hem kadınlar için. Bunu ben de kullanıyorum.